Kur'an-ı Kerim'den yardım talep etme, hadis-i şeriflerde şifa ayetleri. Allahu Teala Yunus suresi 57. ayetinde Ya eyyühellezine amenu kad caetkum mev'izetun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur ve huden ve rahmetun lil mu'minin buyuruyor. Ey iman edenler, sizlere Rabbinizden şifa geldi. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i bizlere şifa olarak belirtiyor. Hem hidayet yolu hem de rahmet olarak gönderdiğini Allah-u Teala bize belirtiyor. Hani hatta bir araştırma yapmışlar. Japon bilim adamları çiçeklerin suyun üzerine ayet-i kerimeler okunduğu zaman insanların vücuduna sağlıklı olacak şekilde şekilleniyorlar. Yani içerisindeki maddeleri sağlık ve şifa verecek şekil alıyor. Aynı şekilde kötü söz söylenildiği zaman da insana zarar verecek şekilde. Hatta çiçeklere dahi böyledir. Güzel söz söylediğin zaman açılır, kötü söz söylediğin zaman solar. Ve yine İsra suresi 82. ayette ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin buyuruyor. Biz o Kur'an'ı müminlere şifa olsun diye indirdik buyuruyor. Ve yine Fussilat suresi 44. ayette Kul huve lillezine amenu huden ve şifaun diyor. De ki ey Habibim, o yani Kur'an-ı Kerim lillezine amenu iman edenler hidayettir ve şifadır. Hakikaten ya eyyühen nebiyyü inna erselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira Ey Habibim, biz seni şahit olarak gönderdik. Müjdeleyici, uyarıcı olarak gönderdik. Ve da'iyen ilallahi bi iznihi ve siracen münira, apaçık bir nur olarak gönderdik diyor. Başka bir ayeti kerimede لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَسَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Allah Teala müminlere lütufta bulundu. Kendi içlerinden bir peygamber gönderdi. Yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim. Ayetleri onlara okuyor. Onları manevi hastalıklardan temizliyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim aynı zamanda okuyan için manevi hastalıklara da şifa oluyor aynı zamanda. Ve yine Tevbe suresi 14. ayette ve yeşfi sudura kavmil mu'minin. Müminlerin göğüslerine şifadır buyuruyor Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim okuyan müminler için onların göğüslerine şifadır buyuruyor.